38 kişilik bir başvuru sayısı var. Eğer hazırlıklarımız tamamsa değil. Bundan onaylanacak. O yüzden de bu çıktı süreçleriyle de ilgili biraz beklememiz gerekiyor. En azından basın mensuplarımız da buradayken hangi birimlerde çekiliş yapılmasına gerek olmadığını da paylaşayım. 8 kontenjanına 17 başvuru. Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün 80 diğer öğrencilerimizin de çekilişlerine birazdan devam edeceğiz. İŞKUR İzmir İl Müdürümüz Sayın Kadri Kabak, kendisi üniversitemizin bir mezunu. Buraya kürsüye davet ediyorum.
Önümüzdeki süreçte bu ay içinde İzmir'de okuyan üniversite öğrencilerimizden 4653 öğrencimiz kendi üniversitelerinde değişik alanlarda çalışmak suretiyle tecrübe kazanacaklar ve bu çalıştıkları her gün içinde naçizane biz İŞKUR olarak 1083 lira günlük cep harçlığı vermek suretiyle bu sürece katkıda bulunmuş olacağız. Ve inanıyorum ki bu çalışmalarınız neticesinde kuradan çıkan öğrencilerimizin geleceğe yönelik olarak kariyer planlamalarında ve çalışma hayatlarında bu dokunuşların çok önemli sonuçlarının olacağını gözlemliyorum, hissediyorum ve 30 yılı aşkın tecrübelerimle bunu gözlemleyebiliyorum.
Kadri Bey'e çok teşekkür ediyoruz, Sayın Müdürümüze.
Üniversitemizin ayrılan kadrolardan 1750 rakamıyla en yüksek sayıda kontenjan tahsis edilmesinden dolayı da büyük bir memnuniyet duyuyoruz.
Başlatacağız. Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Rektörümüze de. Eleştireceği 6 çekiliş içerisinde bu arkadaşlarımızdan biri de bugün burada aramızda olan arkadaşlarımızdan
Haydi bismillah. Alperen
Alperen Aksu. Burada, harika. Yunus Emre Eser burada. Buraya alalım. Yok.
ve son olarak Fundanur Sarıtepe.
O Funda Nur da burada. Evet. Hocam teşekkür ederiz. Sizi böyle alalım, arkadaşlarımızla fotoğraf çekelim.
Böyle ortaya alabilirim arkadaşlar istiyorsanız. Gelin.
Çekilişiyle devam edebiliriz. Şahin Bey, buyurun.
Teşekkür ederim. Evet, çekilişimize başlıyoruz. Herkese bol şans diliyorum.
Orada da bazı öğrencilerimizin yazdığı sorular var. Tabii ki yoldaki arkadaşlarımız kesin kazandı gibi bir yorum yapanlar olmuş. Bir